Melih Altınok, Sabah gazetesi. Cemaat Halk Partisi. Kemal Kılıçdaroğlu her platformda seçimleri kazanırlarsa serbest bırakacaklarını söylediği 15 Temmuz darbecilerinin örgütü The Cemaat'e selam çakmaya devam ediyor. Cemaat olarak takılırken kızdıkları ancak devlete savaş açıp darbeye kalkıştıktan sonra bağırlarına bastıkları FETÖ ile muhabbetlerinin sebebi malum. CIA'nin kuklası Fethullah Gülen'i yıkmaya çalıştığı devletin rakipleri AK Parti yönetiyor diye kötünün iyisi olarak görüyorlar. Ancak mahallilerden oluşan cami cemaatlerinin yasal derneklerden ya da öğretmenleriyle birlikte cuma namazına giden İmam Hatip öğrencilerinden rejim için kaygılanıp şimdi siyasallaşmış İslamcılarla ittifak yapanların tek çarpık ilişkisi bu değil. FETÖ'den boşalan alanı doldurma, potansiyeli kapma yarışında depara kalkan 15 Temmuz darbe girişimini destekleyen Kuytucular adlı karanlık cemaati nasıl pohpohladıklarını görüyorsunuz. CHP trollerinin Süleymancılar isimli cemaatin öğrenci yurdundaki dayak olayını diğerleri gibi TT yapma gereği duymamalarının da sebepsiz değil elbette. Peki CHP'nin bu takkiyesi 2023 seçimlerinde siyasallaşmış İslami cemaatler içinde etkili olur mu? Cumhur İttifakı'nın adayı Tayyip Erdoğan karşısında CHP'nin olağan adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na Allah rızası için oy verirler mi? Verirler. İmamlarının Hillary ile çak yapan İslamcı Davutoğlu, Babacan ya da S-400 meselesinde NATO milliyetçisi olduğu tescillenen Akşener üzerinden CHP ile yaptıkları pazarlığa bağlı tabii. Ama her şeyin bir bedeli var. Türkiye'de ABD'ye sundukları Zelenski tipi anahtar teslim projelerle iktidara gelmeye çalışanların kemik tabanlarında bu durumu izah etmeleri gerekiyor. Hadi Kemal Bey faktörlerden ötürü Alevi cemaatini ikna ettiler diye kabul edelim. Peki ipi ABD'nin aparatı haline gelmiş cemaat tabelalı örgütlerle ittifak yapanlar Atatürk'ün Türkiye'nin İngiliz, zamanın ABD'si mandasına girmesini ehveyni şer diye teklif edenlerin en kötü şer ehveyni şer cevabını verdiği falan hatırlayan Kemalistlere ne diyecekler? CHP, HDP derken şimdi de Cemaat Halk Partisi ağır gelmez mi? Midelerine oturmaz mı?